Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Benim adım Tuğla, bunun adı Irmak, bunun adı Doruk.
Bıçak Doruk.
Evet.
Benim adım Irmak.
Spiderman, senin adın ne?
Doruk.
Senin adın ne arı kız?
Ee, Irmak.
Senin adın ne itfaiyeci adam?
Benim adım Çağlar.
Evet. Bugün ne oynayacağız çocuklar?
Saklambaç.
Evet. O zaman videomuza geçelim. iki, üç, dört, dokuz.
Aa, buraya mı saklandınız çocuklar?
Evet.
Aa, Dorukçuğum da burada.
Anne Irmak.
Bakayım nerede bunlar? Nerede bu çocuklar? Şimdi ben sizi tek tek bulacağım. Bakalım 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 nerede bu çocuklar? Aa, bunlar nerede acaba? Dolaba mı saklandılar? Aa. Evet, dolapta kimse yok. Aa, burada var. Aa. Aman aman aman.
Budur kardeşim. Evet.
Tamam, siz kazandınız. Şimdi şimdi bir ebe olacak aranızda. Kim ebe olacak? Ben saklanacağım bu sefer.
Ben.
Tamam, say geç.
Yok ben saymam.
O zaman Doruk sen say bu sefer. Hadi geç.
Ben saysam.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Nereye saklanıyorsunuz?
Ben saklanacak yer bulmam.
Arayalım bakalım neredelermiş Doruk.
Buldum baba.
Evet, ben.
Çağırırdım.
<laughs>
Evet, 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 ben de böyledim. Ben, ben, ben de böyledim. Anne ben de böyledim valla. Evet.
Ben, ben ondan da daha,
Evet.
Evet, Irmak.
daha hızlıydım.
Evet, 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 evet.
Kim ebe oluyor?
Irmak.
Irmak sen mi ebe oluyorsun? Tamam, hadi saklanalım hadi.
Anne bak kız
Tamam, hadi hemen saklanalım. Koşun. Koşun koşun.
Nereye saklanıyormuş bunlar? Saklan bakalım.
On sekiz, on dokuz. Yirmi kadar sayılmaz. Abi, evet.
Evet, ben yakalandım. Ebeleyeceğim seni şimdi ama. Evet. Aha.
<laughs>